koca götürdü. Oh! Taş kılıç. Abi taş kılıç. ya. Sen. Oha. Lan her şeyi hayvanat bahçesi gibi alıyorsunuz ha. Almayın lan bir. Oy. <laughs> iyi. i̇yi, iyi. Lan ölüyor mu amına kodumun ya? Kim öldürüyor beni? Yeter! Hıh Uuuuup Bıyyyyy Ananı ortaya geçemedim. Amık alma Lütfen Ben hayv olum gelmeyin üstüme Hah tamam Lan paham mı lan Şöyle Kenardan, kenardan, kenardan. Kenardan, kenardan. Ali Abba, Ali. Ha. La amık beni niye kesiyorsun manyak? Tamam ne kodum? Abi baka bak hamsin ya amına koyayım ya amına deliceğim amına <laughs> koyayım. Deliceğim.

Adam orta kap, adam ortayı yal yalamış lan. Adam, adamım, lan adamım, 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 adamım,